Herkese merhaba arkadaşlar. Yine karşınıza büyüdüm. Bir buçuk yıl sonra büyüyüp tekrar geldim. Saçlarım değişmiş mi değişmiş. Boyalar mı eklenmiş eklenmiş. Boyum uzamış uzamış. Tarzım mı değişmiş değişmiş. Güzelleşmiş miyim? Evet. <laughs> Neyse tekrardan karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Şimdi biraz küçüldüm. Karşınıza gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Artık her iki güne bir yeni videolar gelecek. Her iki güne bir bu kanalda, bu hesapta olmayı unutmuyorsunuz. Bakın her iki güne bir. İki, iki, iki. Ay çok güzel ya. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi gevezelik yapmayayım. Kanalımı özlemişim. Her iki, her iki güne gir bir <laughs> her iki güne bir yeni video gelecek. Kanalıma siz de gelmeyi unutmayın ve tırnaklarım nasıl gözüküyor ya. Kanalıma gelmeyi unutmayın. Şuradan bir yerden abone olunuyor. Abone olun. Like atın. Dislike atmayın ama ya. Yorumlar açamıyorum. Neden bilmiyorum. Neyse hadi. Bugün sizlerle beraber bir akşam rutinimi yapacağım. İlk olarak bakın. Şöyle kıyafetlerimi değiştireyim. Şöyle bir bluz var. Şöyle bir tight var. <laughs> Neyse hadi gelin odama gidelim. bir, iki, üç. Gelmişiz. Ay gelmişiz odama. Bu arada odamda değişmiş bir televizyon falan taktırdık. Şimdi elime bir git ama kamera çok aşağıda. Bir dakika bir üst modu alayım. Heh, bence bu mod çok iyi. Şimdi o zaman giyeceğim bluz elime gelsin bakalım bugünlük hangi valizi giyeceğiz. Anam kamera düştü. <laughs> Tekrarlama yaptık, geri geldik. <laughs> Dedim ki yaşadığım uzak kişilik çok kayıptı. Bunu Koton'dan seksen T L'ye almıştım. Çok güzel bir sweatshirt. Hadi o zaman TikTok hilesiyle bunu giyelim mi? Bir, iki, üç. Şöyle mi giyelim yoksa şöyle atayım. Sonra bu üstünden belirsin. Bence en mantıklısı böyle giymek. Nasıl? Nasıl yapılıyordu? Şöyle. Bir, iki, üç. Bir giydim bak. <laughs> Giydim. Giyip tekrardan karşınıza tabii ki de geleceğim. Tabii ki de gevezelik yapmanın vakti yok. Giyiyorum. Giy. Giy. Yavrum. Giydim arkadaşlar. <laughs> Nasıl oldu? De de de. <laughs> Neyse gevezelik yapmayalım, yapmayalım. Giyelim hadi. Bir. İki. Bir dakika. Nasıl yapılıyor? Bir. İki. Üç. Durun. Şöyle bir üstümüze atalım. Buldum, ben nasıl yapıldığını biliyorum bunun. Bir. İki. Üç. Oy. <laughs> Giymişim, giymişim. Olmuş, olmuş ama kafamda bitti. Şimdi şuraya koyalım sonra. Dın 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 dın. Ay çok şık.
Altındaki taytı zaten videoya başlamadan önce giydiğim için altındaki tayt kalabilir. Bu arada bunun burada cebi var. Şu cep çok hoş. Neyse, elime fırça gelsin çünkü daha demin gelsin. Dedim biliyorsunuz şuradaki şey kafama düştü ve yapamadım. Tarak gelişkop. <laughs> Geldi. Saçımızı tarayalım. Bu arada eskisi gibi hala gevezeyim ama değil mi? <laughs> Bu arada benim TikTok hesabım TikTok hesabım var. TikTok hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Buradaki adım Kankalar T V olabilir. Adımı değiştireceğim. Adımı başka bir şey yapacağım. Kankalar T V'likten çıkartacağım. Adımı büyük ihtimalle The Ceylin koyacağım. T H Ceylin. <laughs> Adımı koymayı düşünüyorum. T H Ceylin. Bakacağız, koyacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi bana abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Abone olun da biraz ailemizin sayısı artsın. <laughs> Yok, saçım çok güzel ya. Ben saçımı böyle çok seviyorum. Daha çok uzundu da sonradan kötü kesim yaptırma kararı aldım. Yaptırmadım. Biliyorsunuz üst komşu Eylül ablam var. O yaptırdı. Kahkül kestirdi. Ben yaptırmadım. Hoşuma gitmedi çünkü Eylül ablama yakışmadı. Bilmiyorum, belki bana da yakışmadı dedim. Ve ben aynayı da aldım. Şu an aynadan o kadar şık gözüküyorum ki. Saçım çok güzel oldu. Şimdi tarak geri mi gitsin? Fiti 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 fiti. Gitmiş bende. <laughs> Neyse. Dın dın dın. Başka ne yapmalım? Yüzüme başka ne yapabilirim? Dın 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 dın. Daha ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Allah'ım başka ne yapabilirim? Allah'ım başka ne yapabilirim? Allah'ım başka ne yapabilirim? Ay yüzüme krem süreyim. Geldi. Ama bu çok güzel geldi. Pürüzsüz geldi ama hoşuma gitti bu. <laughs> Nasıl sürelim? Bu kremi akşamları sürüyorsunuz ve şu an akşam olduğu için. Şimdi buna bakın pıt ettireceğiz etmedi ya.
Sonra oje sürelim diyorum. Yeni bir tane oje aldım, onu sürelim. Rengi hiç denemedim ama annem bir ara sürmüştü. Tırnağımda göremedim onu. Ve ben bunu neden elimle yaydırdım ben? Salak mıyım ya? Yaydırmak için fırçası vardı bunun. Şurada. Neyse bir dahakine bunu kullanırız. Çok seviyorum bu fırçayı. Çok küçük çünkü. Neyse şu anda kullanıyorum ben onu. Oje sürelim. Ojem elime gelsin. Gelsene, gelmedi. Gel artık çocuk gel. Gel gel gelmiş. Hadi sürelim. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar ilk önce bu elimle başlayacağım. Bakın zaten buraları çok oje yapmışım. Bu elimdeki oje zaten gitmiş. Ojemiz burada. Kamerayı başka bir yere mi alsaydık? Açılmıyor oje. Bir dakika açtım. Şimdi tabii ki de kameradan bakmadan sürmem gerekiyor. Güzel oldu. Ana bu sabahki sürdüğü, ay geçen günkü sürdüğüm ojenin aynı rengi değil mi? Ama daha açık. Çok güzel oldu şu. Sizi sinir etmek için yapmıştım. Ama sinir olmadınız tabii ki de. Şu tırnağıma da süreyim. Ya kamerayı diğer tarafa alabilir miyiz ya? Hiç umurumda değil. Kamera bu tarafta daha iyi. Sonuçta tırnağımda kalmıştım. Bu arada kamera kitaplarının üstünde maalesef şey kamera tutacağını kaybettim ve şimdi sol elimdeyiz ya. Ayvayı yedik. Sol elimle süremiyorum çünkü solak değilim. Size getiriyorum. Hadi sürün sürün sürün. Harbi değdi mi kameraya? Bir dakika. Değmemiş. Dur değsin. Geliyor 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 geliyor. Dur geliyor mu? Harbi şu an değdi ama siz görmediniz. Oha! Oha oha oha! Oha süper oldu. Lucky. Ama hadi silelim silelim. Oha çok iyi. <laughs> Abi geçmiyor, sıçtık. Arkadaşlar geçmiyor. <laughs> Geçti. Videomuza devam ki. Ay dedim nasıl aksilik yaşadık böyle. Bu arada benim bir dünya telefonum var ve neden Samsung'la çekim yapıyorum? iPhone'um var benim on bir. Şu an kameradan bakarak siliyorum. Ay iPhone on biri getirseydim çok daha güzel çekerdi. Abi kameradan bakarak silmek zor, bir dakika. Size bir deneseniz ojeniz varsa. Bakar mısınız kameradan bakarak neye çevirdim şunu? Sildim biraz da. Çok iyi silinmedi. Ay kameradan bakmayacağım artık, tamam. Bu videoda fazla aksilik yaşayacağız galiba. Çünkü yıllar sonra ilk kez video çekiyorum. Ay bayağı taşırıyorum, kameradan bakmayacağım. Dedim kameradan bakmayacağım dedim ama kameradan bakmaya devam etmiştim çünkü. Bu arada çok dakikalı bir şey olmasın. on dakika olmuş. Fazla dakikalı olmasın. on üç dakikayı geçmesin, YouTube algılamıyor. Hayır gönderemezsin diyor. Allah nereye uçtun ya? Şuraya gelecektin altı üstü. Oo içine bakın. Peki şunu bandırıp çıkarttıktan sonraki görünüme. Oy. Müthiş. Neyse. Ya, bu arada bunu almak isteyenler varsa elli bir numara. Gratis. Şşş, dur şunları kapatalım bir. Arkadaşlarım tekrar geldiniz. Şimdi çıktık ve buraya neden geldik bilmiyorum. <laughs> Neden geldik? Bu ne? Burada bir şey görüyorum. Bir dakika. Bu ne lan? Ya bu ne? Bundan bir şeyler yapak mı? Yapmak. Arkadaşlar videoda etkinlik yapak mı yoksa çok sıkıcı bir video olacak. Çok sıkıcı bir video. Şaka yapmadım. Çok sıkıcı bir video oldu. Şimdi o gölgeme bakın, gözüküyor mu? Aa videoda gözükmüyor ama. Aa gözüküyor. Neyse. Video çok saçma oldu ama arkadaşlar.
Bu videoyu gönderme sebebim şuydu. Birkaç gündür video göndermiyordum ve artık video göndereceğimi anlayın diye size video gönderdim. Az sonra daha güzel bir video gelecek. Az sonraki videoyu size söylemek istemiyorum çünkü süper bir video olacak. Oyun videolarında gelme, mesela Among Us videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ama daha fazla video gelecek tabii ki de. Yani gelmeyecek Ceylin daha fazla video diyenler oluyorsa şeylerim battı. Daha fazla video gelmeyecek Ceylin diyenler olursa gelecek. Bunu da sizlere diyeyim. Ee, diyeyim de aklınıza kalsın diye dedim. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar e, ben yarım saat veya bir saat sonra büyük ihtimalle, bakın büyük ihtimalle diyorum. Bugün olmazsa yarın gönderirim. E, bu hele ki bunu bir gönderdikten sonra kedim beni korkuttu, gözleri parladı kamerada. Eğer ki bunu gönder gönderemezsem bunu ya, büyük ihtimalle yarın gelmiş olur. Ama şu an siz biliyorum ki bu videoyu <laughs> izliyorsunuz ve sonundasınız. Şimdi e, sayın, bakın arkadaşlar otuz saniye sonra bitecek. Yani orası elli geçe bitecek. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum fakat sizlere tek bir diyeceğim bir şey daha var. Arkadaşlar lütfen bana abone olun ve yarım veya bir saat sonra sizlere yeni video gelecek. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hele ki hepinizi. Siz Türk olduğunuz için hepinizi çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.